Güzel insanlar merhaba. BMW F10'umuza display anahtar yaptık. Artı da elektrikli bagaj yaptık. Araçta ne vardı? Vakum, hayalet, NBT, M direksiyon vardı. Bir BMW display anahtarı yoktu. Artı elektrikli bagajımız yoktu. Şimdi ben şöyle göstereyim, sol kapının açık olduğunu, farlarımızda yandığını görebiliyoruz. Ben yeni yaptığımız anahtarla bagajımızı açalım. Her ikisini de yeni yaptığımızı da. Açıldığında hemen burada bagaj bölme işaretinden de sembolünde de bagajın açık olduğunu gösteriyor. Şöyle ben basacağım. Beraber kontrol edelim. Bagajımız şu iniyor şu anda. Bagajı gördün mü? Kapandı. <laughs> Hemen gelelim. Elcikle bagajımızı açalım. Burada tuşumuz yoktu. Buraya tuşu da adapte ederek buradan da kapatabiliyoruz. Şimdi o kapanırken işlem gene vakumlu. F10'lar biliyorsunuz. F10'lar sürekli yapıyoruz. Şöyle basalım. Bagajımız açılsın. Bayağı açıldı. Tekrar basalım. Bagajımız kapansın. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz.